Vatangame'den uygun ve güvenilir alışveriş yaparak burada P U B G Mobile U C'lerinizi e, çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Geçen de göstermiştim zaten. Burada arkadaşlar şöyle geldiğimizde e, gördüğünüz üzere birçok U C indirimli, bonuslu bir şekilde. Bir duyurusu daha var arkadaşlar Vatangame'in. Bir de çekiliş var. Efsane bir çekilişimiz var. Ee, onu da dinlemeden geçmeyin <laughs> videoyu. Ee, şöyle gördüğünüz üzere zaten bende bir U C'm vardı. yirmi beş bin U C'mizi alacağız buradan. I D'mizi yazıyoruz. Oyuncu ismimizi yazıyoruz ve e, buradan hemen sipariş tamamlayıp ödeme kısmına geçebiliyoruz. Zaten onlar size yolluyor. Siz herhangi bir yerden kodu kopyalayıp yapıştırmıyorsunuz bir yere. Sadece e, siparişi tamamlayıp ödemeyi tamamladıktan sonra zaten e, I D'nize yani oyununuza geliyor arkadaşlar. Bekleyin sadece. Bunları nasıl yapabilirsiniz? Açıklamaya zaten linki bıraktım. O linke tıklayın. Oradan üye olun, kaydolun ve alışverişinizi yapabilirsiniz hemen. Bir de arkadaşlar Vatangame'in e, bizlere sunduğu kırk bin T L ödül havuzlu çekiliş. Birinci kısımda ilan kategorisinde satış yapanlar, yani burada herhangi bir oyununuzu, e, yaptığınız bir şeyin ilanını verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani satıcı konumuna geçebiliyorsunuz bu kısımda. Vatangame böyle bir şey de sunmuş. Ee, ve burada ilk kategoride, yani bu ilan kategorisinde on bin T L'lik bir ödül havuzu var. İkincisinde de tüm oyun paralarında geçerli. En çok oyun parası satın alan kullanıcılara on bin T L değerinde sıralama yapılıyor zaten. İlk on kişiye bu şekilde dağıtılıyor. Detayları görmek için tıklayabilirsiniz. Yine bunu da açıklamaya bırakacağım. Oradan görebilirsiniz. Ve yılbaşına özel yirmi kişi de beş yüz T L değerinde hediye çeki kazanabiliyor. Ve son olarak da bu da çok önemli. on bin T L değerinde bonus var. Ee, burada oyunlar, buradaki oyunlarda arkadaşlar P U B G Mobile'i görüyorsunuz zaten. Yani şu an alışveriş yaptığınızda bonus kazanacaksınız. Bu bonusları da tekrardan site içerisinde site bakiyesi olarak kullanabileceksiniz. Ve bu ne zamana kadar arkadaşlar? Herkes alışveriş yapmaya başladıysa çok kısa zamanda bu bonus tükenebilir. Ee, ama çekilişin süresi bir Aralık'la bir Ocak'a kadar. Haberiniz olsun. Açıklamada link var. Tıklayın gidin arkadaşlar.